Arkadaşlar cümleten merhaba. Bugün İstavrit'e geldim. İnşallah daha güzel ve daha çok yakalamaya çalışacağız. Yani baya baya bir yakalayacağıma inanıyorum. Size de bu heyecanı yaşatmak istiyorum açıkçası. Öyle bir durumdayız ki yani her attığımızda vuruyor Allah'ın izniyle. Evet, şu an doldu. Daha bir dakika dahi olmadan hemen doldurduk. Maşallah. İstanbul Beykoz'dayım arkadaşlar bu arada şu an. Evet. Biraz dolaşmış. Neyse, hiç videoyu berbat etmek istemiyorum. O yüzden açmakla uğraşmayacağım. 8 tane almışız. Yaklaşık. Hemen arkadaşlar bir daha sallıyorum. Ya Allah. Evet. Hızlı bir şekilde bir daha salladık. Kaç dakika? Daha 2 dakika oldu. İyi. Şu anda doldu arkadaşlar. Evet. Şu anda doldu oltamız. Tekrardan çekiyorum. Müthiş bir istavrit sürüsü yani İstanbul'a göç etmiş bir durumda. Ve gerçekten müthiş bir şekilde balık alıyoruz. Şu anda 6 tane aldık. Evet. Hemen bekletmeden hızlı bir şekilde bir daha atıyorum. Evet. Daha 3 dakika olmuş. 3 dakika. Oo, iyi.
Evet, doldurduk. Bir daha doldurduk arkadaşlar. Bu sefer baya baya bir almışız. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an inanılmaz bir av yapıyorum. <laughs> Birazdan kovamı da göstereceğim size. Hemen hiç vakit kaybetmeden bir daha atıyoruz. <laughs> Gerçekten yani müthiş bir av oluyor şu an. Evet, doldurdum. Bir daha çekiyorum. Arkadaşlar müthiş bir av oluyor gerçekten. Evet, düşenler, kalanlar, her şey var burada. Arkadaşlar gemide olduğuma bakmayın. Şu an kıyıdayım normalde. Öyle söyleyeyim. Yemim yeşil tüy. Hadi aşağı attık. Neyse, sağlık olsun diyoruz. Evet. Ben size şöyle bir de şeyi göstereyim arkadaşlar. Balıkları görün. Maşallah. Baya baya bir yakaladık. Görüyorsunuz. Bayağı güzel. Herkese rast gelsin şimdiden. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.